Evet, yansımalar harika. Yansımayı da yakaladım ya. Yansımalı deniz kızı. Wow, reflections, reflections are everywhere. It's very important to be able to reflect. Reflections are everywhere. Burada ya duvardaki bir sanatın yansıması bile harika. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kendim de çıkayım mı bir daha? Videoda şöyle biraz çıkmışımdır. Yeterli bu kadarı. Şimdi diller üzerine bu video. Dil öğrenmek hepimizin çok önemsediği bir kavram. Knowing language is very important for all of us. Burada en önemli faktör özgüven arkadaşlar. Şu çocuk büyürken özgüveninizi yüksek tutmanız çok önemli. Böyle küçükten özgüveniniz yüksekse <laughs> fil harikaymış. Aa, en harikası bu maymun bence. Evet, orangutan. Şimdi bütün mesele özgüveninizi yüksek tutmanız. Özgüveninizi yüksek tuttuktan sonra gerisi kolay yani. Bu köpekçik çok güzelmiş. Şimdi çocukken neden her şeyi hızlı öğreniyorsunuz? Türkçeyi neden bu kadar problemsiz öğreniyorsunuz? Oradan başlayabiliriz. Türkçe. Değil mi? Öğrendiğiniz ilk dil. Aslında öğrendiğiniz ilk dil tatlı dil olmalı diye bir dil kursunun şeyi vardı, yayını vardı. Yani tatlı dil, tatlı dil. Oo, bu çiçek şeymiş ya, felaket güzel bir şeymiş. Ya şimdi Almanca ve Hollandaca'daki karşılaştırmalı cümleler aklıma geldi de bari kullanayım burada. Mesela ben ne diyorum? Ich bin Turan. Almanca'da yani kendimi tanıtırken. Hollandaca'da ne diyorsun? Ik ben Turan diyorsun. Ama buna rağmen onlar yani bir Türkçe Azerice yakınlığı kadar yakın değiller. Lehçe değil. Hollandaca'da bir lehçe değil arkadaşlar. Farklı bir dil yani. Orada 1000 yıldır üniversite eğitimi veren bir dil, anladınız mı? Ama iyimser tarafı şu yani, diller arasında çok önemli bir geçiş ve bağlantı var. Bütün mesele bu geçiş ve bağlantıları doğru yakalayıp evet, ondan sonra da dil öğrenme olayını basit indirgemek. Yani amacına uygun dil öğrenmek. Daha önce söylemiştim bak, bu çok vurguladığım bir şey. Mesela sanatı çok seviyorsanız zaten sizin İtalyanca, İspanyolca öğrenmenize hiçbir engel olamaz yani. Bu ülkelerin içi dışı her yönü sanat dolu yani, anladınız mı? There are many ways to learn Spanish and Italian if you really love art and if you are into the artwork. Basically, it all depends on your inspiration or how you are inspired by others. Ya birilerinden nasıl ilham aldığınıza bağlı arkadaşlar bütün bunlar. Şimdi ben hatta Batı Antalya'da Gerçekten dil öğrenmek isteyenler için dil öğrenme grubu başlatıyorum. Genelde Antalya'nın popüler dilleri şeydir işte Ruski, English, Deutsch. Yani üç tane dilin baş harflerinden red oluyor. Red, kırmızı bölge. Evet. Antalya kırmızı bölge arkadaşlar, red. Bu üç dili öğrenmek isteyen varsa, özellikle İngilizceyi öğrenmek isteyen varsa, işte Kemer'den Kaş'a kadar dil öğrenme grupları oluşturabiliriz. Yani ayda 3-4 kez falan. Yani ne bileyim gidip Cambly'ye 10 bin lira vermenize gerek yok. Onu yapanlar var yani. Burada bile mevcut yani küçük ilçelerde. Cambly'ye 10 bin lira vermenize gerek yok dil öğrenmek için. Özellikle İngilizce gibi kolay bir dil öğrenmek için. Size bayağı kolay alternatifler sunuyorum. Aslında Fethiye'de yani normal limanda Batı Afrika'dan gelen gruplar var diyor. Onlarla çok iyi konuşuyorduk. İşte o tür şeyler oluşturabiliriz. Lütfen yorum yazın. I love you. Sizi seviyorum. İyi günler. Ti amo. Bye.